Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz bugün neredeyik? <laughs> Komşumun kız kardeşinin şeyine geldik, yaylasına. Evindeyik yani. Şöyle manzarayı bir göstermek istedim size arkadaşlar. Orada komşum görüyorsunuz. Az sonra tandır yakacak. Şimdi semaver yakıp kahvaltımızı burada yapacak. Sonradan pide falan yapacak. Hepsini çekeceğim. Şu arka manzarayı göstermek istiyorum. Çok güzel. Burası Kızılca Köy'ün yaylası arkadaşlar. Kuş bunu yapmıştık ya, bilirsiniz. Köyden biraz uzak ama çok güzel. Şöyle ağaçta çeşmeleri var. Her şey doğal. Şimdi semaver yakacak. Şöyle bir Türk bayrağımızı asmışlar. Çamursun ama şu manzara çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Numan amcası Ramazan'ı sallıyor korkarak. <laughs>
Ramazan uçuyor.
Nasıl Ramazan, güzel mi?
Evet ama Azrail bana selam söylüyor.
Almadan mı uzakta dönmedi.
Korktu. Şöyle yaylanın geri kalan yerlerini göstereyim. Biz buraya gelene iki tane yayladan geçtik.
Hortum olsun tutar ama.
Ben nasıl sallanıyorsam.
Sallayayım bir daha.
Ya ters dönüp duruyor.
Yok yok dönmüyor. Dur sen, ben onu düzeltirim. Yavaş. İnme lan inme. Otur. Otur.
Şöyle evlerini de göstereyim.
Sen otur otur ben tutuyorum. Oturdun mu?
Gerçekten çok güzel. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Her hafta sonu geliyormuş kız kardeşi buraya. Onlar Amasya'da kalıyorlar, Amasya'nın içinde.
Ha şöyle dala değil.
Her taraf yeşillik. Yaşanacak tertemiz hava var arkadaşlar. İnşallah güzel bir vlog olur. Beğenerek izlersiniz. Semaverimizi yaktık. Şöyle kozalaklardan önce tutturalım, sonra kömür mü atacak?
He he, kömür atarız.
Ramazan diyor ki Azrail bana selam veriyor diyor. Korktu şey bilince. <laughs> Ramazan güzel mi? Keyifli mi? Korkma, bir şey olmaz, korkma. Ramazan hiç gelmeye gönlü yoktu. Yalnız sıkılırım diye. Ama çok hoşuna gitti salıncak. Herhalde orada akşamında oynar. <laughs> Açtın mı?
Açtım ben, sallanamıyorum.
Korkma korkma, sallan kendini ileri it, geri çek bu tarafa.
Anne ip döndü. Allah.
Tamam, bir şey olmaz. <laughs> Ramazan korka, ip dönüyor ya. Dur ben seni şimdi tutayım. Şu ipi açalım, ip döndü.
Çekiyordu ama.
Evet arkadaşlar, bizimkiler aşağı keşfetmeye gitmişler. Şöyle. <laughs> Resim çekindir orada.
Vodafone'da mı çekiyor?
Aha benimki çekti.
Beni çekmedi. Burada çekiyor da atmıyor. Nazi'ye resim atım gözü kalsın dedim. Arkadaşlar Nazi'yi getiremedik. Ilgaz hasta diye. Şu manzaranın güzelliğini göstermek istemiştim.
Ben atayım resim çekeyim.
Çayımız kaynamaya başladı. Birazdan demleyecek şöyle. Burada da yavaştan yavaştan. İçerisi de çok güzel. Şöyle yavaş yavaş çayımızı demlemeden kahvaltılarımızı hazırlamaya başlayalım. Burada yine kuşburnumuz her zamanki gibi kahvaltımızın vazgeçilmezi.
Geçelim.
Reçel, peynir, zeytin derken tek tek çıkartalım. Köyden diyorum. Merzifon'dan da simit aldık, poğaça aldık şöyle. Bunlar da biraz sonra tabak servisiyle açacak arkadaşlar. Peynir de burada kalmış. Bunu da şöyle koyalım. Bunlar hep doğranacak. Burada da gözüne zobası var. Hamur yoğuracak. Onun suyunu ısıtıyor burada da. Şöyle suyumuzu da doldurduk. Bunun üstüne nasıl şey pıtıl pişer biliyor musun? Pıtıl kabarıyor üstüne pişiriyor, içine sürdün mü?
Aha.
Gülden diye bir arkadaş vardı, Vezir Köprülü. Onun aynısı bu sobadan vardı. Her şey doğal. Bu ne ki?
O köz söndürme şeyi mesela
Ha şey.
sobadan ateşi alıyorsun.
Anladım.
Bunun içine atıyorsun kömür.
Kömür oluyor. Mangal kömür oluyor.
Bak mangal kömürü. Ağzını kapatınca
Zekayı görüyor musun arkadaşlar? Hava almayınca hemen sönüyor.
hava almadığı zaman sönüyor.
Buranın odunları da meşe odunu. Yani normalde semaveri kömür olan odunlardan. Her taraf zaten gördüğünüz gibi çam. Vallahi çok hoşuma gitti. Ben alışıp da her hafta geliyor musun? <laughs> Artık gerçi kış geldi de.
Kışın da kaymaya geliriz.
Çayımızı demledik arkadaşlar. Semaverimizin altına su koyduk. O kaynayana kadar şöyle fırınımızı temizleyecek. Bizim koyun fırına ne kadar farklı biliyor musun? Bizimkinin ortası delik taş.
Nasıl sizinki?
Alttan yakarız. Üste hiç kül atmazık.
Bizim öyle.
Şöyle. Epeydir yanmıyormuş, onun için biraz erken yakacak. Taşlar ısınsın diye. Orada şey yapmışlar.
Hı hı. Neyse orayı şu şeyden alayım.
İçindekini nasıl çıkaracak?
Onu şeyle sıkıyorlar. Şu şeyden alalım da şunu.
Ha, tamam. Aa, çok arkadaşlar şu arkadan. Eşim hala geziyorlar. Buyur abi.
Fırını yaksın dedi.
Yağı yok. Yağı yok, yağı yok. Şöyle her taraf odun zaten. Şu arkadaki uzun odunlardan getirdik. Hemen şöyle fırınımızı içine doldurduk, temizledik. Şunlar da çam gibi yanıyor öyle o şeyler, kozalaklar.
Hı hı.
Çabuk tutuşturuyor. Orman yangında demek onlardan çabuk patladığında yanıyor ya hızlı.
Hı, çıra.
Tutar tutar tuttu bile şeyi.
Hı hı. Yanar.
Zaten odunlar kuru. Hemen şöyle arkadaşlar köyden diyorum. <laughs> Merzifon'a köyde hitap ediyorum. Şimdi buraya geldik ya. Pekmezle tahin katmıştım. Ama karıştırmamıştım. Burada hemen şöyle karıştırdım. Simitlerimizi de şu tabağımıza alalım. Yavaş yavaş kahvaltımızı hazırlıyoruz. Sucukları doğradım. Birazdan yumurtalı sucuk yapacağım ama eşim tabii ki alan çok güzel olduğu için şöyle çevre gezisine çıkmış. Onlar yoklar şimdi burada. Onlar gelince pişireceğim. Ben şunu şöyle hazırlaya durayım. Şimdi arkadaşlar evin içine girdik.
Olmuş gibi.
Şöyle bir masa koymuş arkadaşım. Güzelce bir şark köşesi gibi çekyatların üstüne örtmüş. Camlarını da şöyle storlarla kapatmış. Biz hemen burada olsun.
Ay ben o tarafa.
Bura küçük ama çok güzel değerlendirilmiş. Bir tarafı mutfak. Burayı oturma odası yapmış. Yaylada bayağı bir geniş sayılıyor böyle evler. Hemen sucuğumuzu doğramıştık. Eşim yok diye de pişirmedik. Şimdi ocağın altına koymuşum. Aha çakmak var burada. Açtı ben pişirim. Burada işimiz de burada bak. Bu şey değil mi?
Hı hı, güzel.
Kuşburnu yaptığımız güzel.
Hı hı. Hı, tüp kapalıdır.
Şöyle yumurtamızı. Ama sucuğumuzun yumurtasını kırdım. Yumurtamızın sucuğunu diyecektim arkadaşlar. Hep tersten geliyorum ben vallahi. Tahta kaşık bulamadım. O yüzden şöyle çok da derine vurmak istemiyorum. Teflonun tabanına. Şu şekilde karıştırdık. Çok da pişirmeyelim. Lezzeti kaçar çok pişti yumurtanın. Şu şekil yeterli. Hemen ocağımızın altını kapatalım. Çiğ seviyor musun Numan abi?
O fark etmez.
Tam pişmiş mi sever?
O pek yumurtayla arası yok zaten.
Niye kız? O zaman keşke onu ayrı gün sucuk pişireydik.
Çağırmasın.
Şöyle şöyle. Dumana bak nasıl duman çıkıyor. Ha, semaverimiz de gelmiş.
Ama yerden bir en az bir şöyle 50 santim, bir yarım metre, bir metre
Dur onun altına şey
He.
kaldırmak lazım.
koyayım dur.
Ramazan? Ramazan acıktı, saat 10'a geldi.
Yapılır ya. Yani illa tuğla olması lazım değil.
Beğendin mi? Çok hoşuna gitti değil mi?
Tuğla, sıva.
Ya. Gel o da bizi öldürdü arkadaşlar.
İlla bunlar olması lazım değil. Mesela ben
Yol bitmedi diye şimdi de gitmek istemiyor.
Daha gelirken ben getiririm Ramazan'a.
Bundan da doğrayacağız mı?
Hı? Yo, doğramamızdaki peynir var ya.
malzemeyi getir. Mesela ben yaparım bu evi. Malzeme getirdikten sonra yaparım. Zaten yapıyor ya. Alçıpandan yapıyor da biz.
Afiyet olsun. Komşular.
O da bölüyor.
<laughs> Bunlar sohbete dalmışlar. Çayımız hazır arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Ocağımızı bir daha otlayalım şöyle. Anam nasıl güzel yanıyor bak hele. <laughs> Şey alacaktım ben. Dün mısır yoktu. Mısır pişirelim şu közünde diye.
He, doğru.
Akşam gittik ya. Pazar günü haberimiz olaydı. Pazar şeye gittiydim. Perşembe pazarına.
İşte biz hava kötü olunca hep her yeri biz öyle zannettik.
He. Merzifon sisin içindeydi arkadaşlar. O kadar sisli ve soğuk hava vardı ki buraya bu yana geldik yaz günü gibi. Evet arkadaşlar biz işi bitirdik. <laughs> Şimdi komşumu sallıyor.
Zaten hep işte çocuk değilim ya. Biraz da salla oyun ya.
Bunlar buraya geliyormuş, böyle eğleniyorlarmış. <laughs> Anam çocukluğumuza dönmüş gibi oldum aynı. Kız korkmuyor mu o boşluğa gidince?
Yok yok salla.
Ana daha salla diyor. <laughs> Dur.
Daha ne biz şeye kadar gidiyorduk.
Vallahi ama ta yukarıya nasıl kurmuşlar. Buralar güzel ya. Tam eğlenecek yer buralar arkadaşlar. <laughs>
Böyle hep işte suya götürecek değil ya, biraz da sallanmaya getireyim.
Aynen diyor hep diyor elma toplamaya gidecek değil ki iş görmeye. Yaylaya da bizi bugün gezmeye getirdiler sağ olsunlar. Şimdi şöyle çekeceğim. Altı çukur arkadaşlar, adam korkar bak. <laughs> Şöyle çekeyim mi? Dur. Bir daha sallayayım.
Ne taraftasın?
Bu tarafta. <laughs> Bacılarına selam olsun. Evine de geldik.
Selam olsun herkese.
Oh. Kız kardeş de gelecekti. Onu bugün misafire gelmiş Amasya'ya.
Misafirim.
O yüzden gelemedi arkadaşlar o. Biz geldik.
İnşallah sonradan gelirler.
He inşallah.
Tamam.
He?
Seni sallayayım mı biraz daha?
Yeter mi? <laughs> Ana ben çok korkarım.
Yok. Dur.
Dur Allah.
Gel bakayım.
Kız sen kendine iyi güvenin var.
Gel. Bak bu tarafa bak.
Ben de yüksek. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anam içimde bu boşluk oluyor içimde.
Ama sen de korkuyorsun. Korkulmaz ki salıncaktan adam korkar mı?
Allah'a korkuyorum. Sen hala salla diyor. Bak ben bir sallandım duramadım daha.
Adam. Daha bu ne? Ramazan bile bundan iyi sallandı.
Bacı, anne selam olsun hepinize. Kesin ismi bugün delirmiş diyecekler bak. Anne çocukluğumuzda böyle bir şey görmedik ya bak. Çocukluğuma döndüm.
Adam salıncaktan korkar mı?
Anam alttan arkadaşlar demin bak döne döne sallanıyor komşum. <laughs> Daha bir de taşına kalkıyor kendine. Buradaki dönüyor neyse. Şu biz de demin şu alttakinde sallandık. Şimdi evin yanına geldik. Burada da var, çocuklar için yapmışlar.
Oh. <laughs> Hep çalışma demek eğlenmesine biliyorsun komşum sen.
Evet.
<laughs> Ben de köye gideyim seni hep çalışıyor zannediyordum.
Yok canım. Her gün her gün çalışılır mı? Burada ağacın köküne değil. Çocuklar için yaptılar ya alçak.
He, şu manzara var ya her şeye değer yemin ederim eğlenmek için. Gezmek için.
Evet. Çiğdem.
Şimdi Hollanda yengem var ya sen görmedin onu hiç. Eğer o gördün mü?
Yok gördüm gelmişti ya.
Ha geldi benim oraya bir iki kere. Eğer o böyle yerleri görürse bayılır. Yazın yengeye gelirseniz bize gezme seni buraya getirelim.
Bayıldı. Baksana
Tam fotoğraf çekineceğin yerler.
çiçekleri çıkmış.
Mor çiçek.
Mor çiğdem.
Mor çiğdemmiş bu da. Bizim orada sarı çiğdem topla içini yerdik.
Sarı baharın oluyor, güzel mor çiğdem olur.
Mor çiğdem.
Hı hı. Böyle istersen aşağılara da gidelim göstereyim.
He gel şurada şey varmış oraya gidelim bir de. Daha bir daha şimdi ekmek yapmaya geçersek inemezdik.
Hı hı.
Şöyle gezmeye giderken komşum hemen buradan mantarı buldu.
Mantarı bulduk.
Aha da. Buranın yenilen mantarıymış.
Hı hı.
Demin de Numan abi bulmuş eşi. Benim adam bulamamış. Şimdi ben de angut gibi geziyorum bunun yanında, ben de bulamadım. Zaten ben gözüm onda olsa bulamam ki. Bizim bacı İstanbul'daki bulurdu, ben bulamazdım. Mantar toplamaya giderdik. Onun eşi vardır burada.
Hı hı, vardı da nerede şimdi?
Ama nerede de? Ormanın içindeyiz arkadaşlar. <laughs> İlk defa böyle bir yere geldim ben.
Hı, gelmedim bir de.
Hiç böyle yayla türü. Aha ben de buldum diyecektim, değil ellem bu. Değil değil mi?
O işte öbürkü mantardan o.
Ha demek ki benim dediğimde.
Bulgur, bunlar bulgur pilavı yapılıyor.
Ha. Ha şu ne şu şapkalı?
O şey mantar.
Zehirli mi?
Kötü mantar. Hı hı.
Ha zehirli.
Bak.
Bildiğin şapka mor mor bak hele.
Hı hı.
Neyse şöyle bakalım bir.
Burada yoktur zaten. Ormanın içerisinde vardır. Başka yerlerde yok.
Arkadaşlar şimdi ormandan çıktık. Baraja geldik. Zaten ev şurada hemen karşıda gördüğünüz gibi. Şöyle barajın kenarlarında çekelim. Şeyleri çok merak ettim. Arkada komşuma sordum. Şu çamları kendiliğinden patlıyormuş.
Bak bunu biliyor musun sen?
Tohumu döküldükçe. Biliyorum kına yakardık biz bundan.
Taş kınası. Heh, taş kınası.
<laughs>
Burayı ıslatıp bu şekilde böyle yapa yapa yapa.
Ya ya. Tükmük tükmük tükürürdü.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Şeye giderdik.
Bak şimdi suyla.
Bir de nereye giderdik biliyor musun? Bizim koyun hemen içinde şey vardı. Mezarlık.
Hı.
Mezarlık da bu taşlardan çoktu. Mezarlığın içine girerdik. Çocukluk değil mi?
Bundan elimize yakardık, kıpkırmızı tutuyordu.
He. Aynen aynen.
Taş kınası.
Aynen komşum biz de yapardık onu. Daha şöyle kuvalar vardı. Kuvalarımızdan bilezik yapar kolumuza takardık. Kopartır kopartır.
Hı hı.
Çok güzel vallahi. Bugün 6-7 aile var burada. Onlar da gelmişler Merzifon'dan. Eğlenmek isteyen, kafayı dinlemek isteyen. Şu ortama bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel doğayla. Sessizlik, iç içe, temiz hava.
Şöyle göstereyim her tarafı. Arkadaşın evi de gerçekten o kadar güzel yerine yaptırmış ki. Yaylanın en sonu burada değil mi sizin yaylanın? En sonu bu yaptırmış.
En son.
Tam barajın bitiş yeri. İnşallah beğenerek izlersiniz. Eminim ki beğeneceksiniz doğal şeyi. Havayı.
Baksana ormanın.
Aynı şey filmlerde çıkıyor ya. Şuna bak. Evet arkadaşlar, buradan ormanın ta tepeye çıktık şimdi de. Bizim oturduğumuz ev orada gözüküyor çatısı. Şimdi yaylanın geri kalanını göstereyim. Şöyle çukurda olanları. Barajın geri kalanı alt kısmında. Nefes alışımı görüyorsunuz. <laughs> O kadar rampa çıktık ki komşuyla. <coughs> Bayağı yorucu. Amcam da ağaç kesiyor herhalde.
Odun yapıyor.
Küçücük köy gibi gözüküyor aynı bak şuradan bakınca.
Hı hı. Şey.
Bolluk bereketlik arkadaşlar, bakın mantar buluşuna. Görüyor musunuz? Kabarıklığından bildi toprağı kabartıyor mantar.
Bak.
Bunlar yine mantarmış. Çok mantar ama zehirli olan da var.
Dikkat edeceksin kabaranı.
Vallahi komşum iyi buluyorsun sen. Ben daha hiçbir tane bulamadım. Bir tane buldum, o da kötü mantarmış. Geri attık. Şöyle bakalım bakalım. Gerçi eşini buldum da.
Olsun o şeyse. Ocak da çok.
Boş gezerken komşum. Bakın yine buldu arkadaşlar.
Hem de kırmızı.
He, bu da cinsi farklı.
Bak. Bak.
Anam şeyin diplerinde. Niye ben fark edemedim? Hiçbir şey. Kız yeşil olmuş o, zehirli olmasın.
Yok.
Cinsi öyle o zaman.
Bu şey güneş görmüyor ya.
Toprağın altında değil mi?
Hı hı. Bak.
Hasılat tamam. Mantarımızı da bulduk.
Sen göremiyorsun, senden saklanmışlar.
Vallahi ben de saklamışım. Ben göremiyorum. O kadar aradım. Bir tane bulaydım. <laughs> Bulamadan gidecek. Şimdi bizim İstanbul'da abacı izliyorsa saf saftır bana. Yine göremedi gözünü onu <laughs> diye diyecek. Anam midem bulanıyor bu tarafa gelince. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Aha dönecek.
Ben döndüm de korktum ha.
Çok çok sallama.
Dönme dönme korktum.
Gençliğinde yapamadığını yapıyorsun Gül.
Aynen. Anne. <laughs> Kesin annem beni izleyecek. Kendimi izleyecek. Annem nerede diyor? Anne tamam dur sallama. <laughs> Anne tut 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 vallahi tut. Sırada komşum. <laughs> Numan abi sallıyor onu da. Vallahi bunlar alışmışlar, hiç korkmuyorlar arkadaşlar. Bari o giderken tabii benim için nefesim daralıyor.
Yeter bu kadar.
<laughs> Yoruldu bak.
Yapacağız.
Bırakma kız elini.
Bak bak bak. Daha elini de bırak hele.
Ana.
Dur kız sen de bari.
Bunun kendine yemin ederim güveni var. <laughs> Şurada bir de boşluk ya. Şu alt.
Daha yuppi diye bağırmadım.
<laughs> Bağırırsan orman bak çeker sesini. Güneş tamamen gitti. Hava kararmak üzere.
Tamam biz de sol.
Biz de şimdi eve geçiyor.
Salınca.
Her şeyimizi hazırladık.
Tamam.
Numan abi tut düşmesin. Çekiver bu yana gelince.
Yok düşmez o. Ağırlığı yeter ona.
Allah. <laughs> Allah. Dur tutayım mı?
Dur dur, yok yok, tutmaya gerek yok.
Yavaş yavaş kız.
İn.
Frene basıyorum baksana.
Allah. Ben tutacağım seni yok anam. <laughs> Ha, karı kendine güveniyor arkadaşlar. Evet akşam oldu, şöyle ışıklar yandı. Ortam çok güzel. Şöyle çekelim yaylamızı. Yaylamız oldu. Bugün biz buradaydık ya.
Evet.
<laughs> Komşumun yaylası. Beğendiyseniz inşallah kanalımıza kalırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar herkese selamlar.
Şöyle göstereyim sana komşum. Canım komşum. <laughs> Karşılıklı hemen.
Evet, herkese selamlar.
Hayırlı akşamlarınız olsun hepinize. İyi günler arkadaşlar.
Bay bay.
Hadi gel.
Ramazan kalıyor.